Evet arkadaşlar.
Ta bugün korku eve Let's go.
<laughs> Tiplere bak. <laughs> Ama
Arkadaşlar burada bir sürü korkunç ev var.
Burada en cesuru benim ha.
Ama en
Yok lan. Bir tane korku.
çok korkunç bir ev var.
<laughs>
Oraya gireceğiz bak.
Saldırıyor sallıyor sallıyor. Bir korku çekiyor.
<laughs>
buradan oğlum, buradan değil mi?
Ben buranın korkmazı.
Evet arkadaşlar.
Nereye kadar?
Şu an çok çok az kaldı gitmemize. Arkadaşlar orada kamerayı açacağız, tamam mı?
Tipe bak. <laughs> Tipe bak ya.
Orada arkadaşlar kamerayı açacağız.
Kapat.
Bünyamin nasıl gitti lan orada? <laughs>
Sabit yok mu lan burada?
Gel oğlum, bir şey olmaz ya. Kaçarız. Bünyamin gitti, o gelir yine.
Sabit mi?
<laughs> Ya Mehmet Ali ya. Başla.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Çok yakınız arkadaşlar. Bir de Benjamin. <laughs> Arkadaşlar Benjamin'i bir tane çocuk gördü. Götürdü onu. Ama o bir yarım saate gelir.
<laughs>
Biliyor nereye gireceğimizi. Hadi şimdi
Yani öyle bir gireceğiz ki bir daha çıkamayacağız.
arkadaşlar
Gireceğimiz yerden çıkamayacağız gibi bir şey gözüküyor.
yolları çek. Uzun ince bir yolda.
<laughs> Mehmet Ali dağa mı çıkarıyor lan oğlum bizi?
Bak şurada da korkunç ev var. Bak şurada da korkunç ev var.
Dağa çıkıyoruz.
Ama şuraya çıkartacağız.
<laughs>
Arkadaşlar o 3 katlı.
3 katlı. Mehmet Ali şu kapıyı bir açsana.
Burası çok korkunç. Gel gel.
<laughs> İçeriden bir bakıyor ilk. Bir şey var, bir şey var.
Kaçın.
Ana! <laughs> Oğlum bunlar da lan. Mehmet Ali nereye getirdin lan bizi? Ya bir girmek var ki gelmek yok. I see. Burada yazıyor. Hani şey var ya, I see who you are.
Hadi gelin.
Ay geldik sonunda.
Yine ateş geldi.
Uçtu. <laughs>
Ateş. Git.
Abi biz geçiyorduk vallahi, ben bir şey anlamadım. <laughs>
Arkadaşlar karşınızda böyle. Hadi geliyoruz.
Mehmet Ali kedilere bak. <laughs>
Ne?
Bura nere lan? Oğlum şimdi hayır, içeride Bünyamin falan çıkarsa.
Arkadaşlar gelin.
Bekle ben içeri göstereyim Mehmet Ali, sen gir. Lan buraya girme, çöplük burası.
Arkadaşlar verin ben kamerayı.
Yok ya.
Arkadaşlar şimdi kamerayı ben alacağım.
Hayır ya, hayır ya.
Arkadaşlar hadi gelin.
Mehmet Ali ölüme doğru gidiyorsun, haberin yok. Burası bir yıkılsa var ya laks diye.
Gelsene lan.
Şura çürük oğlum. Bu yıkılır. Öcü geldi. Bundan çıkacak herhalde.
I see you, you are.
<laughs> Tipe bak ya. Oğlum evde sıkıntı var zaten. Ev evlikten çıkmış ki. Bura okul ha. Mehmet Ali ne yapıyorsun oğlum içeride? Şura kantin herhalde.
Arkadaşlar bence ben tek girmeyi sevmiyorum.
Neden sevmiyorsun Mehmet Ali?
Arkadaşlar yanımda birisi olması lazım.
Olmazsa.
Arkadaşlar.
Bura kantin oğlum, baksana şu içeriye.
Ne ya?
Bura okul herhalde. Bismillah.
Arkadaşlar.
Dağın başına getirdim bizi.
Arkadaşlar.
Mehmet Ali şu direkt şeye benzemiyor mu ya? Ha.
Ben ilkokulumun ama arkadaşlar burası küçük bir fakir.
Oğlum buradan ses geliyor lan. Buradan ses geliyor lan. Bekle.
Fakir bir okul bu.
Mehmet Ali buradan ses geliyor. Ondan. Sen mi attın onu? <laughs>
Ana yavru gidiyor.
O ne lan? Oğlum içeriye bak lan. Mehmet Ali gel gel. Ne oluyor lan? Mehmet Ali. Baksana şuraya. İçeriği şöyle göstereyim. Ona. Lan Mehmet Ali. Mehmet Ali. Mehmet Ali. Lan.
Oğlum.
Ses geldi lan.
Gel lan. Oğlum evde sesler çıkıyor. Arkadaşlar Benjamin'i buldum.
İçeride miydi?
Evet.
Bilmiyorum ne yapıyor? Ben seni dışarıda sanıyordum ha.
Arkadaşlar bak lütfen şeyi
Oğlum içeride ses geliyordu. Ben seni aramaya gittim.
dakika ikinci ya da biz dedik Benjamin içeride bulunacak dedik. Ama bize Benjamin.
<laughs> Oğlum ben sandım sen şey.
<laughs>
Sen şeydesin sandım.
Arkadaşlar Benjamin geldiği için içeri giriyoruz hadi.
Lan ses geliyor hala.
Oğlum ses geliyor.
Vallahi ses geliyor.
Yukarıdan.
Bak video video demem, yemin ederim tableti kafanıza atar kaçarım. <laughs>
Oğlum gel. Gel.
Mehmet Ali şaka maka vallahi ses geliyor buradan. Allah.
Vallahi ses geliyor bak, girdiğimizde ses gelmemişti. Bak video demiyorum, vallahi ses geliyor.
Bak amına koyayım.
Vallahi ses geliyor bak. Lak lak diye ses duymuyorsunuz mu lan? 3 kişi aynı anda yerdeyiz. Nasıl ses yapacağız? Anam.
Arkadaşlar yukarı bakıyorum sallanmıyor.
Bak gördün mü? Lan. Bak.
Hadi ya artık içeri giriyoruz ya.
Tamam.
Adam demez.
Sen yürü, sen yürü. Tuvalete bak lan. Bak ses geliyor Mehmet Ali, ses geliyor.
Ben bir şey olmadı.
Oğlum ses geliyor buradan.
Ya bir şey olmaz.
Ben gidiyorum. Mehmet Ali. Bu evde bir şey var. Ama Mehmet Ali.
Oğlum hiç
Nereye gittiler lan bunlar?
Haber.
<laughs> Ya tiplere bak ya.
Arkadaşlar biz çiftlerde bir şeyler oldu mu?
Bu sesi geldi. Mehmet Ali. Ana! Yürü yürü yürü.
Arkadaşlar kaçıyorum.
Yani,
Allah.
oğlum. Oğlum birisi taş attı.
Tablet bu. Arkadaşlar şimdi buraya gireceğiz ama nefesim kesildi arkadaşlar, bu ne? Hadi gelin.
Ne oluyor oğlum ya?
İçeride gerçekten birisi vardı. Yine bakak arkadaşlar. Arkadaşlar siz de burada bir manzara götüreceğiz. Gelin.
He dur şuradan bir manzaraya bak ya. Oğlum vallahi içeride bir şey var ha.
Gel manzarayı göster gel.
He doğru, oradan değil ya.
Ya manzaraya gidiyorsun.
Gel. Gel buradan neyse gel.
Ya manzaraya gel.
Oğlum içeride bir şey var Mehmet Ali.
Yok gel gel bak o.
Gel gel.
Gel.
Gel gel.
Aha gel manzarayı göster.
Bak. Gel Bünyamin buraya. Mehmet Ali buraya gel.
Oğlum içeriye bak lan.
Daha gel. Gel manzaraya bakalım.
Oğlum taş düşüyor.
Gel manzaraya bak gel.
Mehmet Ali taş düştü.
Arkadaşlar. Kamerayı ver, ben göstereceğim, götüreceğim.
Yok yok.
Gel hadi gel.
Yürü gidelim.
Yok gel hemen git. Gel.
Ya Mehmet Ali ben gelmiyorum ya.
Ya gel lan artık.
Gelmiyor. Oğlum düzgün bir yerden gidelim.
Ya buradan geçeceğiz düzgün. Ver o zaman kamerayı bana. Ortadan sen git. Gel.
Tamam.
Evet.
Ya. <laughs> Ya. Bu nere lan? Hadi labirent gibi bir yere geldik amına.
Manzara ki.
Oha. Harbi güzelmiş ya.
Tabii düşün.
Tamam. Gelin gidiyoruz, yürü. Yürü. Bak gidiyorum ben. Mehmet Ali ben gidiyorum.
Bilal video çekiyor.
Arkadaşlar.
Bilal. Bilal video çekiyor.
Arkadaşlar orada da bir tane arkadaşımız görmüştük. Ama o gelmez.
Miraç niye gelmedi lan buraya?
Bilal'i gördük. Sen gördün.
Arkadaşlar. Şimdi gideceğiz.
Ya ben ortadan gideceğim lan.
Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Bilal'i çağıracağız. Bilal'i gördük.
Bilal. Bilal.
Bilal'i o manzara şeyden gördük.
<laughs> Manzara kene var.
Arkadaşlar kedi. Arkadaşlar. Sen oradan.
<laughs> Gel şuraya.
Sen de oraya git.
I see who you are. Oğlum burası sıkıntılı bir yere benziyor ha. Allah korusun. Ben vurdum onu. <laughs>
Arkadaşlar yemin ediyorum kedi kayboldu. Arkadaşlar kedi kayboldu.
Tam Bilal'i arıyoruz. Yürü. Bilal K. Anne, bismillah. <laughs> Bilal ne yapıyorsun?
Oo Bilal sen burada adamlar mı öldürüyorsun?
<laughs> Abi Bilal. Bilal sen seri katil mi oldun lan? <laughs> Sınıfta gelip bizi kesmesin. Cesetlerimizi öğretmenin masasının altına koyar. Bunun arkası. Yürü ya.
Ne yürüyor?
Neredeyiz lan?
Başlatayım mı?
<laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oldu lan?
Vuruyor. Vuruyor beni hiç amına koyarım bu.
Bilmiyorum, sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Spider-Man'in dördüncüsü çıkmış.
Arkadaşlar ben de bir bak.
Ne oluyor lan? Ana! Yine mi koş? Yine mi koş? <laughs> Mehmet Ali. Mehmet Ali. Mehmet Ali. <laughs> Lan Mehmet Ali gitti ya. Mehmet Ali. Mehmet Ali. Değil mi? Deli misin? <laughs> Oğlum sana ne oldu?
Elimi birisi kesti bak. Şu elimi kestiler.
Kestin mi kestiler mi acaba?
Bak. Şu elim soyuldu.
Ana harbi soymuş o.
Bakayım arkadaşlar.
Dur bekle, Spiderman böyle olur. Bak şuraya tutunacaksın.
Osman işte kopsana. Osman işte kopsana.
Oğlum sizin kafanız bir şey. Ne içtiniz oğlum aşağı? <laughs> Ne içiriyorlar? <laughs> Oğlum burası kantin ha. Baksana şöyle.
Burası okul arkadaşlar ne kadar?
Anam. <laughs> Ya. Bu sallanıyor lan. Teli. Ne oluyor oğlum? Yürü gidin. Kaç Bünyamin, kaç Bünyamin ne? Mehmet Ali nerede?
Alışım bir kayboldu. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Hiçbir şey yok.
<laughs> O sesler neydi lan? Av av diye ses geliyordu.
Gel buraya gel buraya gel gel.
Oğlum videonun süresi doğuruyor. Arkadaşlar bugün bu video yeterli.
Üst katta.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.